Herkese selam arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bekle ha. Bugün arkadaşlar Outlast'ta oynayacağız. Ee, gerçekten arka fon müziği aşırı güzelmiş. Neyse, zorlu arkadaşlar. Ee, normal seçeceğim çünkü bilmiyorum. Devam et. Ana dur. Devam et. Devam et dedik. Gerçekten korkuyorum çünkü kalitesiz oyunlar nedense beni korkutuyor. Neyse, başladık. Bir arabadayız.
Tarım Bakanlığı Müdürü Salazar, değişen hava koşullarının sorumlusunun hayvanların davranışları olduğunu söyledi.
Şu ana kadar oynamadım. Yani çok azını biliyorum arkadaşlar. Arabayla geldiğimizi bilmiyordum.
Şişirme besicileri bu hafta sonu Buffalo'daki Beulah alanında düzenlenecek seminere katılmaya teşvik etti.
Ama bir deli hastanesine geliyormuşuz.
Ve eğer bu gece geç saatlerde dışarıda olursanız Silvertron ve Leslie yakınlarında alçaktan uçan helikopterleri görebilirsiniz. Görünüşe göre Arapaho Park Hizmetleri şimşir böceği istilası için ilaçlama yapmaya başladı.
Şu an radyoyu dinliyorum. Ve radyo çekmiyor. Radyo çekmedi ve evet, Deliler Hastanesi'ne geldik. Bu arada arkadaşlar Türkçe yama yaptım. Yani Türkçe yama yaptırdım. Bu arada ee, ben oraya koyarım. Evet. Ne yapacağım şimdi? Evet, şu an. Ha, al al. on yedi Eylül iki bin on üç. Kimden? Mutemail. Kime? milesubsor gmail nokta com. Konu ihbar. Psikiyatrik sistemlerindeki yasa dışı faaliyet. Beni tanımıyorsun. Bunu hızlı yazmalıyım. İzliyor olabilirler. Murkoff psiki-, psikiyatrik sistemlerinin Mount Massive'deki tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yaptım. Şu an ihlal ettiğim bir sürü gizlilik sözleşmesi var ama cidden o heriflerin canı cehenneme. Orada korkunç şeyler oluyor, anlamıyorum. Gördüğüm şeylerin yarısına inanmıyorum. O kadar çok derinde inan rüya terapisinden daha da onları bekleyen bir şey bulduklarından bahsediyorlar. İnsanlar zarar görüyor ve Murkoff para kazanıyor. Bunun açığa çıkarmamız gerekiyor. Evet, burada insanlar zarar görüyormuş arkadaşlar. Murkoff diye bir adam varmış. Büyük ihtimalle, ee, bu canavar Murkoff olacak. Kameramızı da ayarladık. Evet. Gerçekten mükemmel. Çok güzel, uzağa da çekiyor. Aha. Ya ben bundan korkuyorum işte ya. Çıkalım hocam. Bismillah. Evet. Oha. Otel Transilvanya oğlum bu. Şöyle. Evet. Sağ tık basınca kamera açıyor. Görevler normal. N'ye basınca notları bakıyoruz. Tamam. Flash açmak için bu. Yakınlaştırmak için tamam. Tamam hocam ya. Bir de bunun pili varmış. Çok kullanmayacakmışız. Gidelim.
Aa, E Q yaparak açamıyorum. Bir kapıyı hızlıca açmak için sol fare tuş-, tuşuna basın. Bir kapıyı yavaş açmak için sol fare. Hı, hızlı açma bu. Kameranızı kaldırmak için. Tamam. Bunu yapmıştık zaten. Shift'e basarak hızlı koşuyoruz. Her oyundaki gibi. Oo, zıplayınca çok iyi bu arada. Bir ara burası kapalı. Şuradan gideceğiz büyük ihtimalle. Bu orta kapılar her korku oyunda kapalı olur arkadaşlar. Size benden tavsiye. Her demeyeyim de yani bazı korku oyunlarında full kapalı olur. C T R L basılı tutacakmış. Bak bu kötü oldu ya. Kaçmak için e, kamera etkinken şunları diyor. Merdivenden çıkalım hocam. <coughs> Derim. Space Allah düşecektim lan az kalsın. Boşluğa bir daha basıyoruz. İki kere üst üste, tamam. Tamam, kontrolleri anladık. Şu an başka bir ihtiyaç yok herhalde. Şöyle çıkalım. Anana. Anana. Kameranın, kameranızdaki gece görünüşünü etkilemek için kameranı okuyamadım ki oğlum ya. Artık açalım şöyle hocam. Evet. Ananı. Ya oğlum ya. Vallahi bilmiyorum. Şu an çok korkuyorum. Ses full çünkü arkadaşlar. Kanlar var. Kanlar var. Odaya girelim. Pil. Allah, ben niye yeniden doldurdum ya? Evet. Dosya. Neye bakarak açıyor? Ha, tab. Bakalım. Murkoff Psikiyatri Sistemleri. Proje Walrider. Mount Mexico vaka numarası yüz yetmiş dört. yüz yetmiş dört. Bunu unutmayalım. Baş harfleri W P H Bilim. Konsültasyon tarihi on dört on iki bin on iki. on iki sıfır dört iki bin dokuz ilk hasta konsültasyonu hasta yaşı on dokuz. Cinsiyet erkek, gözlemci hekim Doktor Carl T B N R'ymiş işte. Terapi durumu, hasta kendi kendine yönlendirilen rüya durumlarının ilerlediğini iddia ediyor. E, moral motor aktivitesi benzeri görünmemiş bir ölçekte gözlemledi. Dördüncü aşama hormon programına devam ediliyor. Burada durmak bile insanın içini korkutuyor arkadaşlar. Neyse. Evet. Hastamız erkek, on dokuz yaşında. Çok kötü sesler geliyor. Açılmıyor zaten. Ben buraya mı çıkacağım gerçekten ya?
Buraya mı gitsin? Aa oğlum. Aha. İnelim hocam. Evet. Library, kütüphane. Ananı arvadı. Oho. Oğlum ya. Dur. Tamam. Evde tekim, altıma sıçıyorum şu an. Ay oğlum birden korkma geldi. Aa! Biliyordum ama korktum ya. Kaç kaç. O. Hayır. Aa. Ha gitti, odaya gitti, tamam hocam. Oha şu an. Yavaş geçelim de duymasın.
Küçük domuz.
Hayır. Oh. Altıma sıçtım. Evet. Sen kimsin lan?
Peki sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin?
Belki sen kimsin dedi herhalde. Ben öyle duydum. Şunu alt yazı ekleyin ya. Dublajlara da ekleyin. Çok anlaşılmıyor bak.
Ben anlıyorum. Merhametli Tanrım bana bir elçi gönderdin. Şu an ölme evlat. Çünkü bir görevin var.
Çünkü bir görevin var mı? Bizim. Bu adam kaç yıldır orada oğlum? Yüzü bile beyazlamış adam. Ya yeni görev, akıl hastanesinden kaç, ana kapıların kilidini açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Muhabir defterinde notlar değil, belgeler. Tamam. Tab'dan görevimize bakabiliyormuşuz. Bu güzel oldu. Ya hayır madem lan dur. Hayır bak madem Türkçe ama aga. Keşke şuraları da yapsalardı. Çok güzel olurdu. Neyse devam edelim. Ee, şöyle. Evet gidelim. Aa! Yanına gitsem. Ha buraya gireceğiz. Tamam buraya gireceğiz. Anladım. Bakalım burada kimse yok.
Neden beklediğimi söylemek zorundayım?
Play. Evet. Gidelim hocam. Bir şey diyor ama anlamıyorum. Bu ne? Ben güvenlik kartını nasıl bulacağım? Hey. Oğlum burada hiç iyi şeyler olmamış. Zaten olsa yani gelmezdik de neyse kanka, yani ben bunu görsem bu arada. Harbi yani. Neyse ben ne boş yaptım be. Ha, bilgisayar varmış arkada. Şurası tamam, buradan gideriz o zaman işte. Bu ne lan? Kanka. Aa. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Benim oğlum sakattır.
Deliler ya. Açalım hocam. Aha, güvenlik kartı işte bu. Kaç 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 kaç. Şimdi geri gideceğiz. Toplanan nesneler. Envanterimizdeki şeylere bakabiliyormuşuz. Hemen basalım, merhabalar. <laughs> Ay!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ya ben var ya senin. Oğlum nasıl kurtulacak? Türkçe'de konuşmuyor bu. Kaç oğlum kaç. Kurtar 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 kurtar. Kaç ya. Nereye gidiyoruz? Nere, neredeydi orası ya? Şuradaydı herhalde. Buradaydı evet. Aa tamam. Evet. Girdik arkadaşlar. Kapatalım geri. Daylight. Evet. Şu an ne yapacağız? Klavyeden bir şeylere baktık. İçecek içeceğim. Aha.
Lan! Şalteri indirdi. Yeni görev Bodrum'daki jeneratörü yeniden ba- başlat. Hemen hocam. Dolaba saklan, savaşmaya çalış. Kim var ki oğlum? Ananı. Hmm. Oğlum bu ne lan? Göte bak. Yürü git ya. Gir. Koş. Elektrikler gitmiş. Aşağıdaki jeneratörü çalış- çalıştıracağız. Aşağıdaki jeneratörü jeneratörleri
Her her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
<laughs> onu çalıştıracağız işte. Evet, şu an nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Burada ne var? Ne oluyor? Ben gideyim, bırak beni be. Oh. Aşağıdaki jeneratörü, jeneratörü çalıştıracaktık. Türkçe mi var ya şimdi? Neymiş bu? İki tane var. Kimden? Helen Granite. Yetkililer, sayın yetkililer. Tam rapor ve genel marka şirketi tarafından acil bir eylem gerekmektedir. Gerekmemektedir. Proje ve kar- Dört ölüm vakası. Kanıtlar doğru yönetilirse herhangi bir davayı imkansız kılacak belirsiz veri içermektedir. Proje Walrider tehlikeli bir girişim olmaya devam ediyor. Neredeyse kesinlikle daha fazla sayı falan olacakmış. Ancak değerlerinde olduğu gibi hastalarla ilgili aile ve hükümet ilgili o kadar düşüktür ki herhangi bir yasal işlem şansı yok denecek kadar azdır. Morfojenik motor terapisi çalışan modeller üretmeye yaklaştıkça hastalar arasındaki şiddet artmaktadır. Ancak fiziksel ve kimyasal kısıtmaların, kısıtlamaların bir kombinasyonu devam eden kontrol ve karı, karı sağlamak için yeterince etkili olmuştur. Hmm. Vay vay vay. Gidelim hocam.
Tamam. Ay.
Kim? Kim var orada?
Tamam. Kim var orada diyor. Şimdi başlatmak için iki tane gerekiyor. Birisi mi geliyor anlamadım. Pil. Bir pil aldık. Koş koş şuraya gidelim. Kitli mi? Ya. Saklanmak için. İlk jeneratör. Gelen mi var? Biri geliyor. Saklan çabuk saklan. Geldi. Bu kim lan? Kim oğlum? İkide bir nefes alma sesi beni çok geliyor bu adamın. Çıkabilir miyim artık ya? <laughs> Çıkıyorum. Kapıyı kırmış orospu. Neyse. Aha. Ortada. Kanka ortada burada. Koş koş. Aha pil. Pili dolduralım. Daha bas. Öbür jeneratör nerede acaba? Heh. Bu öbür jeneratör değil. Jeneratör yok. Geldi. Geldi. <laughs> Geldi. Geldi. Kaç kaç kaç.
Kaç. Ananı. Gelme. Aman Allah'ım. Gelme. İki gaz bombası ne? Geliyor. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ananı. Hayır. Hayır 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 koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Ananı arvadı. Kapat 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 kapat. Saklanacak bir yer yok. Göremez beni. Yokum ben burada, gelme. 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 Görme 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 beni. Altıma sıçtım. Ama jeneratörü nerede? Amacımız şimdi ben yukarı çıkacağım. Burayı keserim arkadaşlar. Yukarı çıkacağım. Oh. Kanka ben ne yapacağım şimdi ya? Neyse arkadaşlar burada kalalım o zaman. Çünkü yirmi iki dakika oldu. Ben zaten videoda keserim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bunun part ikisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.